Selam, yeni bir vlog ile karşınızdayım. Ben İlkdoğu, üniversite vloglarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk haftadan inanılmaz yoğun bir tempoya girdik. Alışmaya çalışıyorum. Yeni yeni dersler giriyorlar. Yeni yeni ders hocaları giriyor. Hepsi farklı. Ondan sonra derse adapte olmaya çalışıyorum. İlk günden full ders işliyoruz falan derken böyle bir bocalama içindeyim açıkçası. Daha ilk haftadayız üstelik. Diğer haftalara varın gelin siz düşünün, oturup ders çalışmam gerekiyor anlayacağınız. Neyse, sabahtan kalktım işte. Video yüklemeye çalıştım. Bir önceki vlogu tam olarak dört saatimi aldı. Kendi internetimi açtım. Bağlantıda büyük ihtimalle bir sorun var. Kendi internetimi açmama rağmen bağlantıdan kaynaklı dört saatte yüklendi video. Aşırı sinir oldum ve vlogu başlatmadım. Çok gıcık oldum çünkü. Neyse, ben de sonra gittim dil bilgisinde, Türk Dil Bilgisi dersinde yazdığım notları temize çektim. Boş defterden temize çekiyorum ki en azından derse yetişmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Diğer derslerde de aynısını yapıyorum. Daha sonra eve geldiğimde, artık evdeyim, burası ikinci evim oldu biliyorsunuz. Eve geldiğimde artık güzel bir şekilde bunları temize geçiriyorum. Bir hata yaptım, onu siz yapmayın. Bu videoyu izleyen edebiyat öğrencileri, birinci sınıf kitaplarımı yanıma almayarak dünyanın en büyük hatasını yapmış oldum. Keşke yanıma alsaydım. Bunlar bizim kaynaklarımız niteliğindeymiş. Aslında iki sebebi var almamamın. Birincisi farklı kitapları alırız diye düşündüm. İkincisi tek geldim ben buraya. Ailem çalışıyordu çünkü. O yüzden e, iki bavulla geldim. Ona rağmen zar zor geldim. Yani üçüncü bavulu kaldıracak e, gücüm yoktu açıkçası. O yüzden kitapları koymadım. Çok büyük bir hataydı. Siz bunu yapmayın. Şimdi ise hazırlanıp okula gideceğim. Bugünkü kombinim şöyle siyah bir pantolon, üstüne şöyle siyah bir body ve oduncu gömleği. Oduncu gömleğine şöyle altın renginde takılar takacağım. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Bir yandan da shorts çekmeye çalışıyorum. Böyle parlatıcı ojelerim de bu şekilde. Bunlar bayağı kibar duruyor ya. Renklerden ziyade böyle daha açık nude tonlar bence üniversitede daha da güzel duruyor. O zaman hazırlanalım ve okula gitmek için yola koyulalım.
Şu gelen kitabın güzelliğine bir bakar mısınız? Aşırı tatlı değil mi? Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ü, Ahmet Bircat Ercilasun ve Ziyad Akkoyun'un çıkardığı kitap. O kadar güzel ki dokusu falan. Kurcalamak için gerçekten can atıyorum. Şunun tatlılığına bir bakın. Aşırı güzel. Bir yandan da Türk Dil Bilgisi ödeviyle uğraşıyorum. İşte burada birinci hafta ismini ismi yapan yapım eki. Biraz aslında Y K S tarzında ama onun daha işte detay versiyonlarını inceliyoruz. İşte mesela Gülensoy, işte Tuncer Gülensoy'un kitabı iki bin yedi basım sayfa yüz sekiz gibi böyle bir ödevim var. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Çünkü sözlük karıştırıyorum. Bir buradan karıştırıyorum. Bir Tuncer Gülensoy'dan karıştırıyorum. Ortaya bu üçü çıktı.